Ali hoş geldin kardeşim. Dükkanımıza şeref verdin kardeşim benim. Ne diyor Nasılsın? de. Evet. Şimdi Ali bak. Şi şey, kakalama, kokalama yok. A, güzel, muhtar, şu güzel sesinle. Güzel söyleyeceğim. söyleyeceksin bak. Benim için. Evet. Hadi bakalım canım ciğerim. Galip Muhtar abimiz ha. için güzel bir makam söyleyeceğim. Hadi şöyle milletin kulağının pasını bir sil Hı. şöyle. Ciğerlerini şöyle bir paramparça et ha. şöyle. Hadi bakalım. Hadi bakayım sana. Bak. Bak. Deli ağzıyla deli ne ilgisi var? Belgin sesi ne ilgisi var Ali? Ses se yani makam söyleyeceğim. Ben söylemeyin deli de. de. Torba taşı demiyor Ali makam söyle diyor. Maham. Yok hayır. Ali. Şş. Ali. Bi, bak. Didin, hayır. Ali bak. Ne diyin ne Ali? Söyle. <laughs> Hadi söyle Ali. Şu güzel sesini. Az söyle, az, az az. az, söyleme. Ne söyleyeyim? Ne bileyim, hangisini biliyorsan onu söyle Güzel seyircilerimizden şu güzel <laughs> sesini mahrum etme. Hadi bana. Hadi bana.

Bizim Eri düğünleri izleyiciler için. Bütün de, düğünleri neden? Bir öpücü gönderiyorum diye. Diğer de de gönderiyorlar. Hadi öp gönder. Gönder, gönder. gönder, gönder. hadi. Ha. Bu da bay bay söyle bay bay. Ha? Ama bu kadar. Tamam bu kadar basit. Adamın şeyini ver. Yeken tomu vererek al işini. Ver beşini.